Evet arkadaşlar, çok güzel bir günden Furkan Kırıcı kanalından sizlere merhaba.
Merhaba.
Spiker gibi konuşuyorum bugün çünkü benim kuzenim bugün eksi bir derece soğuk havada tutturmuş motorumu yıkayacağım. Yapma dedim. Eskiden evinde yıkıyordu salim ve sıcak suyla, artık yengem izin vermiyor. O yüzden artık petrollere gidiyor kardeşim.
Ne yapma lan? Neresi yapma?
Abi
Orijinal işte.
Sakin olun.
o dedi yapma diye.
Orijinal neresi yapma?
Dayı tane al, al, alabilen varsa buradan biri alsın.
Alar bunu da alar.
Arkadaşlar bugün açılışı Sinan abimiz yaptı. Yıkamaya gideceğiz arkadaşlar. Başlığımız A G M yıkama videosu. Yorumlarda falan çok görüyordum. Öyle Sinan abi sen gelecek misin? Gelebilecek misin?
Yıkamaya nah gelirim çünkü bugün hava gerçekten soğuk. Güneşe bakmayın arkadaşlar. Bakın herkes montla geziyor.
Elin temizse bunu da yıka Sinan. Motoru yani.
Sinan abimiz sadece girişte var. Bunu girişte oynattık.
Ama belki bir sonraki ve iki sonraki videolarda kanalda olurum kardeşimin.
Ee,
Tabii benim yanımda heyecan yapıyor biraz. Abisi biraz büyüdü ya.
motorumuzu arkadaşlar uzatmadan yolumuza çıkalım. Güzelce motorumuzu yıkayalım inşallah. Emre ne yapıyorsun? Nasılsın? Petrole geçiyoruz arkadaşlar. Kurbağa ne geziyorsun?
İyi emmi, sen ne yapıyorsun? Arkadaşın yanından geliyor.
İyi, ben de çekime gidiyorum.
İyi, müsaitsen geleyim mi ben de?
Gidebilirsek gel hadi.
Tamam geleyim.
Bin hadi. İyi denk geldin ha. Diğer küçük kurbağa nerede?
O evde o.
Evet, amcalar var mı acaba sağda solda? Bu yollar ne kadar bozuk ya. Aysanlardayız. Bura oto yıkamada falan meşhur. Genelde herkes buraya gelir Osmaniye'de. Maşallah bakın kalabalık. Her yerde araba, motor. Arkadaşlar sıra bekliyoruz. Biraz yoğun kalabalık. Şöyle bir göster. Benim planım aslında evin önünde yıkamak. Hortumla falan daha güzel, daha doğal olması için. Bir sonraki videoda evde hortumla yıkarız, köpükleriz falan, daha güzel olur. Bakalım sıramız gelirse inşallah yıkayacağız. Çok soğuk, aşırı soğuk. Üstüme bir şey de almadım. Yani titriyorum şu an. Vallahi titriyorum. Daha motoru yıkayacağız. Ee, bakalım güzel sahneler almaya çalışacağız. Kapat emmi. Hakkımızda hayırlısı Bekir ben. Emmoğlu bir çay alak ya. Üşüdük, ellerim, ellerim he, tutmuyor.
Başka ne alak? Üşüdük, markete girdik. Yani böyle bir soğuk yok. Bura Osmaniye. Lan Osmaniye'sin sen, kendine gel. Sıcak olman lazım.
Bunlar hep kar soğuğu.
Ne soğuğu?
Kar soğuğu.
<laughs> Girmem, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Çay var mı?
Var. Kaçak Türk mü?
Fark etmez.
Fark etmezse kahve olayım. Çaylar hazır, gelin alın.
Adam. <laughs> Arkadaşlar çayımızı içelim. Başlıyoruz. Kayıtta değil mi?
Ayıp ben mi oğlum?
O zaman yıkamaya geçelim. Bak hele poşet lazım, poşet. Poşet al gelsene kurbağa. Bak vırraklayarak gidiyor. Niye çekmiyorsun? Vırrak vırrak. <laughs> Ama makine burada şeker. Özellikli böyle de duruyor. Alsın gelsin de. Arkadaşlar bu poşetin sebebini söylüyorum. Ne su kaçarsa ya hiç çalışmıyor ya da pataküte oluyor. Pis benzin giderini açıp boşaltırsanız tekrar benzin gelir çalış. Bak bak gel. Gel. Bak. Şuna bak bak. Seyredin, yıkayacağız. Bu şekilde arkadaş kapatırsanız zaten C G'ye binen biliyordur da anlattım işte. Bu şekilde hadi gidelim. Donduk. Yemin ederim donduk. Bir an önce yıkayalım. Evimize gidelim. Sıcak sıcak editimizi yapalım. Arkadaşlar burası özel kartı var. Kartla çalışıyor. Bence sade suyla tertemiz oldu bak. Ballı. Kurbağa nerede lan? Para yeter mi? elli liramız kalmış. Para yeter mi? Kurbağa nerede? Bakiye bitmiş. Ben bunu köpükleyene kadar sen bakiye yüklettir gel.
Tamam.
Pembeye bastım. Beyaz geldi diyecektim ama pembe geldi.
Küçük kurbağalar, kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Dedeniz size kurban olsun yavrum, bol bol izleyin.
Yeni hesaplar açın, abone olun. <laughs>
Kay, kaynananızı öperim yavrum. Şu motorun tatlılığına bakar mısın? Babaanneni bindireceğim, süreceğim ya. Babaanneniz evde duruyor.
Elimi hissetmiyorum. Yani öyle bir soğuk ki elim yok şu an. Daha fazla uğraşamayacağım. Ozmoz kullanın. Lekesiz durulama önerimdir.
Yine mermiyi yıkamış.
E, düşüncelerinizi alabilir miyim?
Merhaba. On numara.
Düşse de ayakta duruyor. Diğer A G M yıkama videosunda evde çekeceğiz. Köpüklü köpüklü. İbo da olacak. Jenderme İbo. Köpüklü köpüklü.
Sabun çayı bu.
Köpüklü köpüklü.
Ama bol köpük olsun. Dondum dondum. Elim titriyor. Bu soğukta bizi getirdi motor yıkamaya.
Arkadaşlar gerçekten soğuk. Üstümde bir şey de yok. Daha güzel videolarla geleceğiz inşallah arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri Arkadaşlar videomuz burada sona ermiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Bu video da böyle oldu. Desteklerinizi bekliyorum. Beğeni, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Daha güzel, daha kaliteli videolarla geleceğiz inşallah. Sağlıcakla kalın.